Topladığımız kuşkonmazları kızmış yağın içerine atarak bütün fazla e, doğramadık arkadaşlar. Bütün bu şekilde önceden kızartılmış, kızdırılmış yağın içerisine attık. Biraz e, yağda kızartacağız. Fazla kızarmaması gerekiyormuş. Kusura bakmayın, ön e, yapılış aşamasını çekemedim. Geç kaldım. Eşim yapmışmış, anca yakalayabildim. Bu e, şimdi yağın içerisine attık. Kızartıyoruz. Şu yan tarafta da onun üzerine piştikten sonra atacağımız sosu var. Sosun içerisinde şöyle biraz daha yaklaştırayım. Domates, biber ve meşhur taş köprü sarımsağı var arkadaşlar. Kızardıktan sonra üzerine o sosu da dökeceğiz. beş dakika kızgın yağda kızaran kuşkonmazları şimdi alıyoruz arkadaşlar. Fazla kızarmaması gerekiyormuş. Yoksa kuruyorlar. beş dakika gibi bir süre içerisinde oldular. Sosumuz da hazır. Şimdi üzerine sosunu döküyoruz. Ve nefis, enfes, lezzetli, lezzetli mi lezzetli kuşkonmazımız hazır. Doğadan sofraya.